Yöntemlerle besleme yapmak için kullanılan çinko, plastik, ahşap ve fiberglass gibi çeşitli malzemelerden ve değişik tiplerde yapılan kaplardır. Polen kapanı, polenin bol olduğu dönemlerde kovan uçuş deliğine ya da kovan tabanına monte edilerek işçi arıların getirdikleri polen kümelerini toplamaya yarayan bir tuzaktır. Son yıllarda arı nakilleri sırasında havalandırma penceresi olarak da kullanılan kovan tabanına monte edilen tipleri daha sık kullanılmakta ve önerilmektedir. Santrifüj makinesi olarak da adlandırılan bal süzme makinesi, sırları alınmış peteklerden balı çıkarmak için kullanılır. Elle döndürülen küçük kapasiteli tipleri yanında elektrikle çalışan ve devir sayısı ayarlanabilen geniş kapasiteli tipleri de mevcuttur. Bal dinlendirme kapları, bal süzme işlemi sonrasında süzülen balın içinde bir süre tutularak dinlendirildiği, bal içindeki mum kırıntılarının ve hava kabarcıklarının üste çıkarak balın arındırıldığı kaplardır.
Bal özü yani nektar oluşur. Ayrıca bitkiler üzerinde yaşayan bir kısım canlılar bal şeblemi, bal çiği dediğimiz tatlı sıvılar salgılarlar. İşte bunlar bal arıları tarafından toplanır ve petek gözlerine depo edilir. Çok yararlı bir besindir. Bunun adına bal diyoruz. İçerisinde fruktoz ve glikoz gibi basit şekerler, karbonhidratlar, mineral maddeler, renk maddeleri, polen tanecikleri ve enzimler bulunuyor. Akıcılığı az olup bir kısmı kristalleşebiliyor. Bal, arılar için olduğu kadar insanlar için de önemli bir besin maddesidir. Balı ürettiği kaynağa göre çiçek balı ve salgı balı diye adlandırıyoruz. Nektar, bitkilerin çiçek, yaprak sapları ve gövdelerinde oluşur. Bu nektarlardan toplanarak yapılan ballara çiçek balı diyoruz. Çam, göknar, ardıç, servi, meşe, ıhlamur ve benzeri ağaçlarda yaşayan bir takım böcekler bitki öz suyunu kullanarak onu değiştirirler.
Kendilerine fazla gelen kısmı da şeker tadında bir sıvı olarak dışarı atarlar. Arıların bunları toplayarak yaptığı bala da salgı balı diyoruz. Ballar ayrıca kaynaklarına göre narenciye, ayçiçeği, pamuk, işleme şekillerine göre de petek bal, süzme bal ve pres bal olarak sınıflandırılır. Balın fiziksel özellikleri içinde şunları söyleyebiliriz. Ballar içlerindeki su miktarına, yapısındaki şekerin niteliğine ve bulunduğu ortamdaki havanın nemine bağlı olarak havadan nem çekme özelliğine sahiptir. Bu niteliği yüksek olan ballar çabuk mayalanır, ekşir ve çabuk bozulur. Balın akıcılığa karşı koyma özelliğine viskozite deniyor. Bu özellik balda bulunan suyla yakından ilgilidir. Ağır ballar, yani akıcılığı yavaş ballar, viskozitesi yüksek ballardır. Bu tür ballar süzme, boşaltma sırasında ve bal kaplarının temizlenmesinde güçlük yaratır. Balların özgül ağırlığı da yine su miktarına ve sıcaklığa bağlı olarak değişir. Balın polarize ışığı döndürmesi kaynaklarına göre farklılık gösterir. Çiçek balları ışığı sola, salgı balları ise ışığı sağa çevirir. Sakkaroz denen çay şekeri de ışığı sağa döndürür. Bu özellik sahte balların tanınmasında yardımcı olur. Bal, kaynak bitkilerinden toplanan çiçek tozlarına bağlı olarak özel koku ve aromaya sahiptir. Yine kaynak bitkilerine bağlı olarak sarı, kahverengi, kehribar ve yeşilimsi renge sahip olabiliyor. Balın kaynak tanımında renk de bir özelliktir. Olgunlaşmış ballar yüzde yirmiden az su içerir. Balın kaynağına ve arıların salgıladığı aktivitelerine bağlı olarak on beş tür şeker içerir. Balda demir, bakır, potasyum, kalsiyum, mangan, magnezyum, silisyum, alüminyum, fosfor, krom, nikel ve kobalt gibi çok değerli mineral maddeler vardır. Salgı balları mineral maddeler bakımından çok zengindir.
Bu özelliğinden ötürü salgı balları arıların kışlatılmasında kış yiyeceği olarak kullanılmaz. Balda proteinlerin yapı taşları olan amino asitlerin yanı sıra çeşitli organik asitler de bulunuyor. Baldaki asitler bala özgü kokuyu veren ana maddelerdir. Balda bir kısmı arının salgı bezlerinden, bir kısmı da bitkilerden gelen birçok enzim vardır. Bu değerli enzimler balın yüksek ve uzun süreli ısıtılması durumunda parçalanır ve önemini yitirir. Balda B grubu vitaminlerle C grubu vitaminler bulunur. Ayrıca A vitamininin yapı taşı olan A vitaminozu da vardır. Orman gülünden elde edilen bal zehirlidir. Bu bitki daha çok Karadeniz sahillerinde bulunur. Arılar bu bitkiyi tanırlar ve bunların balı piyasada satılmaz. Arılar tarafından toplanan bal özü ya da bal çiği arının bal midesinde değişime uğratılır ve petek gözlerine doldurulur. Nektar, bitkinin türüne bağlı olarak yüzde yirmi ila seksen su içerebilir. Nektar petek gözlerine konduktan sonra arılar tarafından fazla suyu uçurulur. Dolan petek gözlerinin üzeri bal mumuyla sıvanır. Bu artık olgun bir baldır. Bir arı bal özü toplarken her seferinde birkaç yüz çiçeği ziyaret eder. Arıların bal özü yükü ortalama kırk miligramdır. Bunun on miligramını uçuş sırasında harcarlar. Günde ortalama on sefer yapan bir tarlacı arı, yirmi günlük nektar döneminde altı gram nektar getirir. on bin tarlacı arısı bulunan bir kovanda büyük nektar akımı olduğu takdirde günde üç kilogram nektar taşınır. Nektardan ortalama yüzde elli dört oranında bal oluştuğunu varsayarsak bir günlük bal miktarı bin altı yüz yirmi gram olacaktır. Bal hasadı genellikle arıların daha sakin olduğu, yani sabah saatlerinde yapılır.
Önce kovana duman verilir ve kovan açılır, balıktaki hasat edilecek petekli çerçevelerin arıları arı kaçıran yardımıyla kuluçkaya indirilir ya da kovana silkelenir, gerekirse fırçayla süpürülür, hızlı fakat telaşsız bir biçimde ballı çerçeveler taşıma sandıklarına alınır, taşıma sandığı yoksa ağzı kapalı bir kovanda kullanılabilir. Çerçeveler alınırken zedelenmemeli ve etrafa bal bulaştırılmamalıdır. Taşıma sandıklarına alınan ballı çerçeveler, bal süzme işlemi yapılacak baraka, çadır ya da odaya taşınır. Balın süzülme işlemine başlamadan önce oda sıcaklığı kontrol edilmelidir. En iyi bal süzme, akıcılığın sağlanması bakımından otuz santigrat derece sıcaklıkta gerçekleşir. Süzülecek çerçevelerin peteklerindeki sırlar, sır bıçağı ya da sır tarağıyla alınır. Dörtlü ve altılı süzme makinalarında çerçeveler eksene paralel diziliyorsa, peteklerin çerçeve kulakları yani üst çıta dönüş yönünün tersine konur. Önce bir yöne, daha sonra öbür yöne çevrilerek süzme işlemi tamamlanır. Balı alınan peteklerde hala bulaşık bal olabilir. Makineden çıkan bu petekler ek bir kata alınarak akşam üzeri kovana verilir. Kovandaki arıların bu balları kolayca alabilmeleri için üzerlerine biraz su serpilir. Petekler temizlendikten sonra bozuk olanların mumları alınır ve eritilir. İhtiyaç varsa öbür petekler de arı basacak şekilde kovanlara verilir ya da fazla petekler tecritli petek odalarında askılara dizilir. Mum güvesine karşı fümige edilir, yani dumanlanır.
Dumanlama, içerisinde korlaşmış mangal kömürü bulunan mangallarda kükürt tozu yakılarak yapılır. Dumanlama işleminde istenen sonucu alabilmemiz için bu işi altışar gün arayla en az üç kez yapmalıyız. Gerekirse tekrar yapmakta yarar vardır. Bal süzme makinesinden elde edilen bal, gittikçe incelen çok katlı elekten geçirilir, böylece baldaki mum kalıntıları ayrılır. Ancak yine de balda çok küçük mum kırıntıları kalır. Süzme sırasında hava kabarcıkları kaldığından balın bulanıklığı söz konusudur. Bu nedenle bal dinlendirme tankına alınarak dinlendirilir. Dinlendirme sırasında hava kabarcıkları üstte köpük biçiminde toplanır. Bu köpüklü kısım arılara yem olarak verilir ya da bal likörü gibi yan ürünlerin üretiminde kullanılır. Bu nedenle ayrı bir yerde biriktirilir. Tankta köpük altındaki bal duru bir hal aldığında musluktan alınarak ambalaj kaplarına doldurulur. Bal kristalleşebilir. Kristalleşme kimi tüketiciler tarafından yanlış yorumlanmakta, hileli ya da suni bal diye nitelendirilmektedir. Kristalleşme esasen bala özgü normal bir olaydır. Balda indirgen şeker olarak glikoz ve fruktoz şekerleri vardır. Glikoz genelde fruktozdan azdır. Bu durumda bal sıvıdır. Balda bulunan sakkaroz zamanla enzim etkisiyle glikoz ve fruktoza dönüşür. Glikoz miktarı fruktoz miktarına yaklaşırsa kristalleşme hızlanır.